Verilen zaman şeridine göre Mustafa Kemal'in öğrenim hayatıyla ilgili olarak yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Verilen zaman dilimi Mustafa Kemal'in doğumundan başlıyor ve öğrenim hayatının bittiği sürece kadar devam eden bir tarih zaman şeridi söz konusu. Şimdi Mustafa Kemal'in evet 81'de doğdu, 86'da ilk öğrenimine başladı, 1893'te askeri rüştiye yani ortaokula başladı, 1896'da askeri liseye başladı, İdadi dediğimiz, 1899'da Harp Okulu ve derken Harp Akademisi'ndeki mezuniyetine kadar süreci almış. Aynı zamanda Selanik, Manastır ve İstanbul, yani Mustafa Kemal'in hayatında etkili olan 3 şehirden de söz edilmiş. Şimdi buna göre öğrenim hayatıyla ilgili hangilerine ulaşılabilir dediği noktada Selanik, Manastır ve İstanbul'la ilgili bilgilerimizi de okuyalım. Selanik'in Mustafa Kemal'in yaşamında önemli bir yeri vardır. 19. yüzyılın sonlarına doğru Balkan topraklarında etkili olan Fransız ihtilalinin getirdiği milliyetçilik akımının ve eşitlik, özgürlük, adalet gibi düşüncelerin yaygınlaştığı bir kent olması Mustafa Kemal'in düşünce hayatını oldukça etkilemiştir. Manastır, Mustafa Kemal'in düşünce yapısının oluştuğu yerdir ki önemlidir. Okul arkadaşları Ömer Naci, Fethi Okyar sayesinde birçok ünlü düşünürün fikriyle Manastır'da tanışmıştır. Öğretmenleri içinde tarih öğretmeni Mehmet Tevfik Bey'in ayrı bir yeri olmuş. Tarih öğretmeni önemli bir şahıs olarak Mustafa Kemal'in hayatında etki ettiğine dair bir bilgimiz var. İstanbul, Mustafa Kemal'in dağılmaya, yıkılmaya yüz tutmuş bir devletin nasıl kurtulması gerektiği konusundaki düşüncelerinin oluşmasında etkili olmuş. En önemli kenttir diyor. Bu en önemli kent demesi bizim için bir vurgudur, önemlidir. Şimdi öncüllerimize bakalım. Bir, ilk askeri okul eğitimine Selanik'te başlamıştır. Doğrudur. Biri aldım. Askeri idadide en çok tarih dersini sevmiştir. Şimdi tarih öğretmeninden bahsediyor ama en çok tarih dersini sevdiğine dair bir bilgimiz yok burada. Dolayısıyla ikinci öncülümüzü alamayacağım. 3. Öğrenim gördüğü son okul Harp Akademisi'dir. Doğrudur. 1902 verilen tabloya göre aldım üçüncü bilgimi. Harp Okulu'ndan teğmen rütbesiyle mezun olmuştur. Şimdi verilen bilgiler dahilinde bunu da alamayacağız. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkıdır.
Mustafa Kemal'in öğrenim hayatıyla ilgili verilen tabloya göre yorumlarından hangileri doğrudur? Şimdi tablomuza baktığımız zaman öğrenim düzeyi ilkokul, Şemsi Efendi İlkokulu'na gitmiş ve süre olarak 3-6 yıl arasını vermiş. Çıkışı 1891, yaşı da 10'muş. Ortaokul Selanik Askeri Rüştiyesi'ne gitmiş, 4 yıl okumuş, 95'te mezun olmuş ve yaşı 14. Lise Manastır Askeri İdadisi'ne gittiğini, 3 yıl sürdüğünü, 99 yılında 1899'da mezun ve yaşının 18 olduğunu, Harp Okulu İstanbul Harp Okulu'na gittiğini, süresinin 3 yıl, 1902'de mezun olduğunu ve teğmen rütbesiyle mezun olduğunu, yaşının da 21 olduğunu tablomuz vermiş. İstanbul Harp Akademisi'nde 3 yıl okuduğu, 1905 yılında mezun olduğu ve kurmay yüzbaşı olarak 25 yaşında mezun olduğu bilgisini bize vermiş. Hangisine ulaşılabilir? Doğrudur diyor. 1. Selanik Askeri Rüştiyesi'nde 4 yıl eğitim almış. Bunu gördük. 1'i aldık. Manastır Askeri İdadisi'nde lise düzeyinde öğrenim görmüştür ki net bir şekilde vermiş, aldık. Harp Okulu'ndan teğmen rütbesiyle mezun olmuş 21 yaşında, evet bunu da aldık. İlkokul eğitimine bir süre ara verdiğine dair bir aralık, bir yaş söz konusu değil. Dolayısıyla da dördüncü bilgiyi alamayacağız. Bu noktada doğru cevabımız C şıkkıdır. Verilen grafiklere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1897 Osmanlı sınırları içinde yaşayan azınlıkların sahip olduğu okul sayıları. Şimdi toplamda 6523 ama Rumlara ait baktığımızda bunun 4390'ı, Ermenilere ait de 851 ve geri kalanı da Katolik Rum, Ulah yani Romanya, Bulgar ve Yahudi ve Sırp arasında paylaşılmış. 1897 Osmanlı sınırları içinde azınlıkların öğretmen sayılarına baktığımızda ilkokul öğretmeni sayısının en fazla olduğu 8025, Rüştiye 2274 ve sonrasında da 584 idadi öğretmeni. 1897 Osmanlı sınırları içinde azınlıkların öğrenci sayılarına baktığımızda yine ilkokul öğrenci sayısının en fazla olduğu, devamında Rüştiye ve İdadi'nin de geldiğini görmekteyiz. Hangilerine ulaşılabilir? Bir, azınlıkların sahip olduğu okullar içerisinde Rumlar ilk sıradadır ki bu net bir şekilde rakam ortada, biri aldık. 2. Osmanlı Devleti'nde eğitim öğretimde birlik sağlanmıştır. Birliğin sağlandığına dair herhangi bir şey yok. Ülkede azınlık okullarının sayısı diğer okullara göre daha fazladır. Bir kıyas yapamayacağız çünkü diğer okullar Ortada yok, yani verilmemiş grafiği. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkıdır. Mustafa Kemal'in bu sözlerine göre aşağıdaki kişilik özelliklerinden hangisine ulaşılamaz? Bizim bir Namık Kemal'imiz var. O, Türk milletinin yüzyıllardan beri beklediği sesi verdi. Arkadaşlar, bize büyük görevler düşüyor. Yarın görev alıp gittiğimiz her yerde milletimizi yetiştirmek için subaylarımızın öğretmeni olacağız. Gittiğimiz yerlerde aydın gençlere arkadaşlık ederek onları bu istikamete yönlendireceğiz. Vatanımızı ve devletimizi büyük tehlikelerin beklediğini hatırdan çıkarmamak durumundayız. Şimdi vatanseverlik genel anlamda bir vurgu paragrafta eledik. B. Liderlik kesinlikle önderlik yaptığı, liderlik yaptığı paragrafın tamamına yayılmış durumda cümlelerimize hitap ediyor çünkü askerlere, subaylara eledik. Çok yönlülük noktasında bir şey söyleyemeyeceğiz çünkü paragrafımızda bahsedilmemiş. Cesaretlilik çok önemli vurgulardan birisi çünkü büyük tehlikelerin beklediğini hatırdan çıkarmamak durumundayız diyor ve bu konuda liderlik yapıyor. Dolayısıyla eledik. Doğru cevabımız C şıkkıdır.
Verilen şiire göre Tevfik Fikret'in düşünce yapısıyla ilgili hangisi yapılamaz? Arkadaşlar şiir okuduğunuz zaman zaten Tevfik Fikret'in yapısal olarak da batıcı, daha modern, çağdaş bir yapıyı istediğini net bir şekilde görebilirsiniz. O yüzden yenileşmeye ihtiyaç duyulduğu, monarşiye, yönetime karşı çıkıldığı, yani kişi egemen toplumda düzensizliğin bulunduğu, bunların hepsi anlatılıyor ama dini birlik amaçlamak gibi bir unsur Tevfik Fikret'le ilgili bir bilgi olmadığı gibi yukarıda bununla ilgili bilgi verilmemiş. O yüzden cevabımız Ceyhan.
Verilen görüşlere göre Mustafa Kemal'le ilgili yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Yukarıda verilen görüş Osman Nizami Paşa'nın Mustafa Kemal'le ilgili düşüncelerini ifade eder. Bakalım, Mustafa Kemal Efendi oğlum, görüyorum ki İsmail Fazıl Paşa seni takdir etme konusunda yanılmamış. Şimdi ben de onunla hemfikirim. Sen bizler gibi yalnız kurmay subay olarak normal hayata atılmayacaksın. Keskin zekan, yüksek kabiliyetin memleketin geleceği üzerinde çok etkili olacaktır. Bu sözlerimi bir iltifat olarak alma. Sen de memleketin başına gelen büyük adamların daha gençliklerinde gösterdikleri kabiliyet ve zeka emareleri görmekteyim. İnşallah yanılmamış olurum. Şimdi buna göre hangisine ulaşılabilir diyor sorumuz. Bir, başarılı bir eğitim hayatı geçirdiği. Evet, bunu biliyoruz ama yukarıdaki görüşte, bilgide böyle bir şey yok, eledim. İki, meşrutiyet yönetiminin devam etmesini istediği. Buna dair de herhangi bir bilgimiz yok, eledim. 3, çevresinde yetenekleriyle dikkat çeken bir subay oldu. Bu net bir şekilde ifade edilmiş yukarıda. Altını çizdiğimiz noktalar Bunu ifade etmektedir. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Verilen şiire Mehmet Emin Yurdakul'la ilgili yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Ben bir Türk'üm, dinim, cinsim uludur. Sinem, özüm ateş ile doludur. İnsan olan vatanının kuludur. Türk evladı evde durmaz, giderim. Bu topraklar ecdadımın ocağı, evim, köyüm hep bu yurdun bucağı. İşte vatan, işte Tanrı kucağı. Ata yurdun evlat bulmaz, giderim. Mehmet Emin Yurdakul. Hangilerine ulaşılabilir bakalım. Bir milliyetçi bir kişiliğe sahiptir. Kesinlikle ben bir Türk'üm diye başlamış cümlemiz zaten. Vatanın kuludur. Biri aldık. İki, ulusal egemenliği ön planda tutmaktadır. Şimdi ulusal egemenlik cumhuriyeti, demokrasiyi ifade eder. Buradan vatan ve milli duygulardan bahsediyor. Dolayısıyla alamayacağız. 3. Vatansever duygularla hareket edilmiştir. Kesinlikle 3'ü aldık. 4. Sosyal yaşamda çağdaşlığı, yani yeni sürece ayak uydurmayla ilgili bir cümle bulmamız gerekirdi ama yok. Dolayısıyla onu da eledik. Doğru cevabımız 1 ve 3 A şıkkı olacaktır. Verilen bilgilere göre yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Ünlü Fransız düşünür Jean-Jacques Rousseau, devlet yönetimi konusundaki düşünceleriyle Mustafa Kemal'i derinden etkilemiştir. Rousseau'ya göre halk olmanın temel esaslarından biri de egemenliğin var olmasıdır. Rousseau, yurttaş olmadan erdem, erdem olmadan hürriyet, hürriyet olmadan da devlet olamaz demiştir. Şimdi hangisine ulaşılabilir bakalım. Birinci öncülümüzde Rousseau halkın egemenliğini ön plana çıkaran bir yapıyı savunmuştur. Ki devlet yönetimi konusundaki düşüncelerine baktığımızda temel esaslardan biri de egemenliğin var olmasıdır demiş. Aldım birinci bilgiyi. İki, bağımsızlığın devlet yönetiminin temel etkenlerinden olduğunu savunmuştur. Ki hürriyet olmadan devlet olmaz diyerek bunu kastetmiş. İkiyi de aldım. Mustafa Kemal Fransız ihtilali ortaya çıkan akımlardan etkilenmiştir. Evet etkilenmiş ama burada ona dair, yani Rousseau'dan etkilendiğini ifade ediyor. Böyle bir cümleyi çıkaramayacağız. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkıdır.
Bu parçada Mustafa Kemal'in özelliklerinden hangilerine vurgu yapılmıştır? 1. Çalışma azmi. Evet arkadaşlar. Nereden anlıyoruz bunu? Doktorlar dinlenmesi gerektiğini söylemelerine rağmen onun bunlara aldırış etmeyip hala bakın meclise gidecek kadar bir mücadele etmesi, çalışma azmi, ümitsizliğe de yer vermediğini gösteriyor. Ama çok yönlülük ve açık sözlükle ilgili bir bilginin olmadığını görüyoruz. O yüzden cevabımız 1 ve 4 öncülerin olduğu A seçeneği.
Bu metinde Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangilerine değinilmemiştir? Yarbay Mustafa Kemal'in 25 Nisan 1915'te Arıburnu bölgesindeki durumu derhal kavramış olması ve inisiyatif kullanarak 57. Alay ile taarruza geçmesi Çanakkale Savaşı'nın sonucunu tayin etmiştir. Bir tümen komutanının kendi inisiyatifiyle giriştiği hareket ile savaşın, hatta bir ulusun kaderini değiştirecek büyüklükte bir zafer kazanması tarihte pek az görülür. General Aspinall Oglan'dır. Şimdi verilen metine göre hangisine değinilmemiştir diyor. Bakalım, bir hızlı karar alması ki net tamamında ana fikir bu olarak öne çıkmış, hızlı karar alması. İki, sanatseverliği, böyle bir şey yok. Dolayısıyla değinilmemiştir. Doğru cevaplarımızdan birisi bu. 3. Çok yönlülüğü, bundan da bahsedilmemiş. Yani birden fazla işle uğraştığı ya da ilgi alanının olduğuna dair de herhangi bir şey yok. Değinilmemiştir. Sabırlı olması, hayır. Anında inisiyatif kullanmış ve gereken sonuca da ulaşmıştır. Dolayısıyla doğru cevabımız 2, 3, 4 olan şıkkımız D şıkkıdır.